Bugün yeni başlıyorum artık. Şimdi projede şöyle bir değişiklik yapacağım. Şimdi aracın şasisi şöyleydi. Böyle ortadan bükülüyordu. Direksiyon kutusunu filan sabitleyince, koltuğu da sabitleyince şunu fark ettim. Koltuğun yanında bir motor koyacak kadar yer var. Dedim motoru buraya koyayım. Araç daha kısa olmuş olsun. Hem de daha güzel olur diye düşündüm. Yani çünkü motoru eğer buraya koymasaydım projede yaptığımız gibi şu arka kısma koyacaktım. Arka orta kısma. Aracın boyunu uzatmak istemedim. Motoru buraya koyacağım. Şimdi motorun yerini ayarlayacağım. Şu arkadaki demirleri keseceğim. Yani bugün yapabilirsem işte motorun yerini ayarlayacağım. <coughs> Daha sonra şu mafsalların direksiyon işte kısmının geleceği yeri, yüksekliğini falan oraya demir kaynatmam lazım. Oraları ayarlayacağım. Ardından işte öyle. Bugün motoru falan sabitlerim herhalde. Arka tekerin şeyini şu sistem biraz uğraştırıcı bir şey. Bakalım. Bugün uğraşacağım işte öyle.
Evet. Şimdi şöyle düşündüm. Eğer ben bunu buradan böyle getirip arkaya kaynaklarsam motor kıskaçta kalacak. Ne aşağı ne yukarı hareket edebilecek. Yani sökemeyeceğim. Montaj yapacağız ama demonte yapamayacağız. O yüzden şöyle bir şeye karar verdim. Motora özel bir ayrı bir şase yapıp motoru böyle üstten çekeceğiz. O demirler şaseye bağlanacak. O demirler hem motora bağlı olacak. Yani şu eğdiğimiz yer var ya, şu demir. O motora bağlanacak. O demir de ayrıyeten söküp takmalı şaseye olacak. Yukarıdan çekebileceğiz motoru. Şuranın aynısından diğer tarafa da gelecek. O şekilde yapacağım. Ondan sonra üçüncü tekerin hizası bu, ortalı olması bu. İşte zincir aşağı yukarı şuraya gelecek. Disk bu tarafta olacak. Sol tarafta olacak. Bilmiyorum, belki sağ tarafta da olabilir de. Ona karar vermedim ama öyle şey yaptım. Yani yapmaktan çok zaman alan şey düşünmek. <laughs> Yani bu projeyi size şey yaparsam, ölçülerini açarsam, açığa çıkarırsam, ki zaten öyle amaçlıyorum. Yani araç düzgün çalışırsa projeyi sizinle paylaşacağım, ölçülerini filan. O yönden direkt yapması kolay olur ama burada 2 saat kafa patlatıyorsun nasıl yapsam diye. Düzgün çalışırsa paylaşacağım. O da bilginize.